Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yengeçlerim, sizin için yapıyorum. Sevgili yengeçlerim, sizin için de yapıyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Abone olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Olmayanlara da. Sevgili yengeçlerim, sizin için yapıyorum. Pozitiflerin gelmesini inşallah. Negatiflerin de dağa taşa gitmesine. İnşallah sizin de dilediğimiz olsun hepinizin de. İnşallah hepinizin de dilediği olsun. Sevgili yengeçlerim, sizin için yapıyorum. Şansınız inşallah pozitiflerin gelmesine, negatiflerin de dağa taşa gitmesine. Şans kartlarını versin. Sevgili yengeçlerim, sizin için yapıyorum. Aa, 3 tane kart verdi. Mükemmel mucize geldi sana da. Wow, çok güzel kartlar verdi. Aa, çift çift geldi. Şans kartların çok geldi. Bütün sen de dilediğin oldu. Wow, çok güzel kartlar verdi. Mesela evli olanla evlilik yıl dönümünü kutlayabilirsin sevgili yengeçlerim. Veya da doğum günü kutlayabilirsin. Veya da evlilik yıl dönümü kutlayabilirsin. Bir kutlama olacak, çok mutlu olacağım, huzurlu olacağım. Bütün negatiflerin dağa taşa gidiyor artık. Çok güzel geldi. Yeni evlenenler sevgi, saygı, evlilik mucize oldu. Yani evliliğin biraz problemliydi. Kavga gürültü vardı. Onlar noktayı koydum, çok güzel olacak. Mükemmel olacak. Bütün sen de dilediğin oldu sevgili yengeç burçlarım. Mesela evliliklerinde, mesela evli olanla biraz problemleri var. Mesela problemleri vardı. Kavga gürültü vardı. 30-35, 40-45, 50-55'in arasındaki yengeç kadınları mesela erkeklere de olsa biraz problemler vardı. Devamlı kavga gürültü vardı, problemler vardı evlilikte. Evli olanla. Ama onların noktalar koydun, negatiflerin yani noktayı koymuşsun, çok güzel, pozitifler, pozitif oluyor artık. Mesela biri negatif düşünüyor mesela size. Yengeç mesela yengeç burçlarını mesela biraz hani nazara biraz gelir. Hani yengeç burcu olduğu için biraz problemler olabilir. Negatif vardı. Onları da noktayı koymuşsun, çok güzel. Yatak takımı alabilirsin. Halı alabilirsin. Onlarına ilgilenecek çünkü evli olanlar mükemmel. 50-55, 30-35, 40-45, 60'ın üzerinde olanlara bütün hedeflerine vardın. Ev alabilirsin, taşınabilirsin, tatile gidebilirsin. Çok güzel geldi. 68, 65, 62'li, 63. Mesela 68, 67'li, 60'ların 77'li, 78'li, mesela yengeç burçlarının 78, 74, 72'li bunların problemleri vardı.
Mesela 90'larında biraz problemler vardı sağlık durumundan ilgili 90'larında mesela. Mesela 70'lerin, 60'ların, 68'lerin mesela 69'lu, 60 bunların problemleri vardı sağlık durumundan ilgili. Bel olabilir, mide olabilir, taş olabilir mesela böbreğinde, safrasında mide olabilir. Bunların problemleri vardı. Ağır ağır da noktayı koyuyorsun, çok güzel. Belinde ağrı olabilir. Kalçada mesela şimdi şu aralar 30-35'in yaşı arası, 40-45'in, 50-55'in arasındakilerin problemleri vardı. Yine de var biraz. Mesela kalça problemi, mesela ayak problemi, ayak sendromu olabilir. Mesela problemli biraz sancı var. Bunları doktora kontrol olabilirsin. Çünkü gitmek zorunda kalacaksın zaten gitmesen de. Noktayı koyacaksın onları. Ağır ağır olsa da belinizde fıtık olabilir, belde ağrı olabilir. Çünkü sancıların var ama korkmayınız, fazla değil çünkü. Ama tedavi olacaksınız, noktayı koyacaksınız. Çünkü biraz sıkıştırma olacak sevgili yengeçlerim. Yani 30-35, 40-45, 50-55 üzerindekilerin problemleri var. Noktayı koyacak sağlık durumundan ilgili. Sevgili yengeçlerim, problemler ağır ağır olsa da noktayı koyacak, son noktalar versin veremedi. Sevgili yengeçlerim, babanızdan bir güzel bir hediye alabilirsin. Çok güzel. Beyinizden de olabilir, kardeşinden de olabilir. Mesela çok güzel, mutlu, huzurlu olacaksın. Çalışanlar mesela patronundan da olabilir, amcandan da olabilir. Mesela mutlu bir güzel bir hediye olabilir. Yengeç burçlara hediye olabilir. Mesela yengeçlerin hayatı çok değişti. Evvel hayatları noktaladı artık. Problemleri noktaladı. Bütün sen de dilediğin olsun sevgili yengeçlerim. Bütün ağrın sancın vardı. 68'li genellikle. 68'li doğanla bel, mide, safra, ayak yani kalça. Kalça şu aralar olmaya başladı. Bu aylarda olmaya başladı kalça problemi. Belin devamlıydı ama miden mesela safranda da olabilir, böbreklerinde taş olabilir. Bir kontrol olmanızı isterim sevgili yengeç burçlarım. Geri madde hepsi çok güzel oldu. Araba alabilirsin, araba almayı düşünenler. Mesela şu aralar arabayı almayı düşünüyorum. Bütün problemleri ağır ağır noktayı koydun. Para akışın çok güzel, mucize geldi. Bütün sen de dilediğin olsun. Pozitifinen kalın, hoşça kalın sevgili yengeçlerim. Negatiflerin dağa taşa gitmesine hoşça kalın.